Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar bu kanalımın ilk videosu. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Yusuf Semih Bal diye bir kanal daha var. O annemin telefonunda. Şu an ben kendi telefonumdayım arkadaşlar. Bu kanalın ismi Fab Semih olarak da değiştirilebilir. Değiştirebilirim. Arkadaşlar e, bugün P U B G Mobile oynayacağız. Keskin nişancı eğitimini açıp başlayalım. Otomatik eşlemeyi de kapattık. Evet arkadaşlar, Yusuf Semih Bal kanalına da gidip abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu kanalın ilk videosu olduğu için bugün iki video gelecek. İkisi de P U B G Mobile olabilir. Şimdi arkadaşlar tekim, belki akşamleyin yanımda arkadaşım olabilir. Gelebilir yani. Buraya atlayalım. Military base. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar beni e, P U B G'de ekleyebilirsiniz. P U B G oynuyor musunuz? Yorumlara yazın. P U B G'de isminiz ne? Şimdi geldik. M yirmi dört tamam. yedi. Öldürdüm. Dur bunu çekeyim de şimdi yakından falan. Ama dışarıda neler oluyor? sekiz buldum arkadaşlar.
Bunu gördüm. Dur bir yerinde. Yedi. Anam. Sıyırdı ya. Neyse arkadaşlar, adamları hemen rushlayayım. Arkadaşlar bugün iki maç gireceğiz. O alanı da verdi. Arkadaşlar şu tabancayla vuran adamları hiç sevmiyorum. Ara sıra ben de tabanca atıyorum. Mermi bitince. Aha yukarıda. Bak. Anam gördüm. Önümde bir yerde. Yukarıda da var, önümde de var. Vardı yani. Yukarıya bir çıkayım. Evet. Yukarıda var. Kolsuzluğum tuttu arkadaşlar. Uy, headshot attım, ölmedi. Öl ya. Öl la. Öldü. Arkadaşı geliyor. Karşıda sıkıyor, ben ne yapayım? Of. Yukarıda. Lan lan. Anam canım bir. Kaç kaç kaç. Ya abi işte şu tabancayla vuranları sevmiyorum ya. Gelmiş tabancayla vuruyor. Neyse arkadaşlar bir yer daha girelim. Bu sefer hızlı maç girelim arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim. Mod, hızlı maç. Otomatiği kapatalım yine. Evet arkadaşlar başlayalım.
Evet, oyun açıldı. Milita Power diyor. Tüm silah. Şöyle tamam. Adam gülücük, gülme işaret şey, gülme emojisi atıyordu bakalım. Arkadaşlar size Milita Power'da bir önerim var. Hep sol tarafı alın bence. Şu sol tarafı. Şu tarafı. Çünkü o taraftan daha iyi lootlar çıkıyor. Ama siz yine de siz bilirsiniz. Ne bu? A K. M dört buldum. Arkada da adam var. Önde de var. Hı, kaç kişi? Ha, geliyor. Seni bir öldüreyim. Hadi sen de gel. Seni de alayım gel. Şuraya bomba atayım da. Gel abi, altta mı ne bu? Evet altta. Abi bunlar iki kişi, ben de tabancaya geçmişim ya. Ben de, ben de tabancaya geçmişim. Evet arkadaşlar son bir maç daha atalım. Hızlı maç. Sonra bitirelim videoyu. Keşke hospital bir gelse. sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Milita. Teçhizat yağmur. Tamam. Anam adama bak. İsmini keşke görseydim. Göremedim de. Oo arkadaşlar emoji atan adam buraya geliyor. Kıyafetini gördüm başlamadan önce. Ya uçaktan atladık.
Ya orası benimdi ya. Silah lazım. Silah yok. Ha? Ha? Önümdeki adam vurabilir miyim ki? Yukarıya mı çıktı? Kapısı açıldı yukarının da. Evet. Yedi. Kanka ne yapıyorsun orada ya? Bir şey fırlatıyor bu. Onam adama bak. Adam deli çıktı. Geliyor adam geliyor. Lan! Adam altındaymış. Ben de diyorum o adam uçtu bana diyorum. Niyeyse. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün tekrar video gelebilir. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.